Sanat hayatının bugün konuğu Ebru Özgüz Çelik. Ulusal Kanal izleyicileri daha önce özel bir programda Caddebostan Kültür Merkezi'nde anneleri, saygın isim, galerici Teksin Hanım'la ilgili yaptığımız programda ilk kez birlikte olduk. Sonrasında bu bir şans oldu benim için. Güzel insanla birçok etkinlikte birlikteliği sürdürdük. Art Ankara gibi, e, Bodrum Sanat Fuarı gibi, İstanbul Art Contact gibi Türkiye'nin en önemli sanat etkinliklerinde birlikte olduk. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Zafer Bey.
Ben e, benim için şans oldu, mutlulukla söylüyorum. Sizinle yaptığımız ilk programda da söylediğim gibi annenizle çok yoğun olmamakla birlikte bir tanışıklığım var, aynı alanın içinde olduğunu ve nasıl saygın bir insan olduğunu e, bilincindeyim. Türk sanatının en önemli isimlerinin olağanüstü güzel sergilerini Göztepe'deki o mütevazı ama derin yerde, e, güzel yerde sürdürdü. Sonra siz sanat alanının kalbindesiniz. Sizin veteriner olduğunuz bilgisi, yayıncı olduğunuz bilgisiyle bu birleşiyor. Güzel bir program yapalım biz. E, hayatın içinden neredeyiz, nasılız? Sanat hayatının içinden, insan, hayat ve sanatın sorgulanması biçiminde çok siyasileştirmeden ama e, olmuyor efendim başka türlü kalbinde, içinde program olmayınca ya da yanlış program olunca bir yerlere gidiliyor. Bunları konuşalım. Art Contact fuarından sonra birlikteyiz. Orada anneniz Teksin Hanım ve sizin eseriniz tek tuvalde, iki boyutta, iki imzanın e, bunun hikayesini izleyicilerle buluşturalım. Oradan başlayalım. Art Contact fuarında e, siz ve anneniz. Buyurun.
Evet, beraber yer almak adına e, annemin hayattayken başlamış olduğu Şehirler serisinden bir e, tuval resmi vardı. Kendisi başlamış, desenini çizmiş, oluşturmuş e, tuvalin e, iskeletini. E, o, o tuval de benim elimdeydi. Ben de sizin fuara katılımı davetinizden sonra, e, hatta Teksin Hanım'dan da resim yer verelim, sizden de verelim dedikten sonra ben de ikimiz neden bir tuvalde e, birleşip orada yer almasın diye bir düşünceyle onun başladığı resmi e, tamamladım.
Yani.
Kendisinin
Hiçbir şey yarım kalsın istemeyen bir insandı değil mi Teksin?
Evet, hiçbir şey. Çok mükemmelliyetçiydi. Her zaman her şey tamamlanırdı dediğiniz gibi hiçbir zaman yarım kalmazdı. Ona da başlamış, ondan da mutlu olacağını düşünüyorum benim onu tamamlamamdan.
Önceki fuarlarda e, yan yana e, imzalarınızla bulundunuz.
Evet. Yer verdiniz. Evet. Bu tuvalde de dediğim gibi kendisi başlamıştı. Ben onu biraz kendi, onun tarzına yakın, biraz da kendi tarzımdan yakalayarak ortak bir tuval iş çıkardım ortaya ve sizin standınızda bu yer aldı.
Fuar için neler söyleyeceksiniz? E, fuarımız, fuarlar, e, Türkiye'de fuarcılık e, biraz sanatçıların sırtında kalıyor her şey gibi görünüyor benden bakınca. Siz ne dersiniz?
Evet, belli bir süredir, yirmi yılı aşkın süredir fuarları takip ederek o zamanki tecrübelerden de edindiklerimle buna bir cevap verebilirim sanırım. Uzun yıllardır fuara katılıyoruz Teksin Sanat Galerisi'nin var olduğu yıllardan bu yana. Bu son zamanlarda fuarların sayısı arttı. Bu gerçekten sevindirici.
Evet.
İzleyicinin de arttığını gözlemliyorum. Oldukça fazla bir ilgi var fuarlarda.
Evet.
Ama tabii dediğiniz gibi sanatçıların da işi çok zor.
Bunu nereden nasıl ele almak gerekir? Ama almak gerekir. Belki bağımsız programlarla bir e, farklı biçimde programlar koyup e, siyasi partiler sanat ile ilgili hayatı açan, toplumsal hayat, e, insan ve e, insanlık tarihine kendi ülkesinden hizmet edecek e, programlarda sanat geniş biçimde yer almalı.
Evet.
E, kamunun her seviyesinde olmalı. Devletin e, desteği gerekiyor. Sanatçının tek başına yapamayacağı şeyler var.
Tabii tek başına yapabileceği bir şey değil elbette.
Büyük ebat heykelleri taşıması mümkün değil.
Onları üretmek için.
Operayı gerçekleştirmesi mümkün değil sahne, e, konum, durum vesaire açısından.
Evet. Tabii.
Müzeleri, e, kişisel müzeler de artık açılmaya başladı ama yakın tarihe kadar devlet resim heykel müzeleri kapalıydı.
Evet.
E, çok zor şeyler sanatçının sırtında kalmamalı. Sanatçı sonuçta kişi ve toplumsal ve doğal hayatın içinde bir kişi. Onun bir parçası.
Parçası. Evet.
Siz de öylesiniz. Veteriner dedim. E, aldığınız temel sanat eğitimiyle.
Evet, lisans eğitimim veteriner hekimlik.
Evet. Sonra
Sonra yayıncılık dönemi var. Bir hayvan sağlığı dergisinin genel yayın yönetmenliğini yaptım. Veteriner hekimliği bir şekilde bağlantılı bir işte. Bu işte çalışırken de, okurken de sanat galerimizde bir taraftan vardı. Ve ben de her zaman onun içindeydim. Çalıştığım zamanlarda bile hafta sonları galeride çalışmaya giderdim. Bütün sergilerin, organizasyonların içinde yer alırdım.
Sonra sanat ağır bastı. Sanırım içimdeki sanat duygusu daha çok ağırlaştı ve o işi yaparken de madem bu galericiliği yapıyorum, bunu yapıyorum, bunun da eğitimini almam gerekli diye düşünerek yüksek lisansımı da başladım sanat alanında. Sanat yönetimi yüksek lisansı yaptım. Daha önceden İngiltere'de yaptığım bir işletme yüksek lisansı vardı. Ondan dolayı o alanda sanat yönetimini kabul gördüm. Ardından bir doktora serüveni başladı. Sanat doktorası, sanatta yeterlilik. O anlamda da o dönemde de bu sanatta yeterlilik yaparken üretim yapmaya başladım. İçimde de o bir birikimler sanırım bu zaman içerisinde sanatla çok fazla iç içe olduğunuz zaman birçok birikim de olmuş oluyor ve bunlar üretim olarak açığa çıktı. Ben de tuval işler yapmaya başladım.
Olağanüstü güzel bir durum çıkıyor ortaya, bir olgu.
Evet.
Şu anda biz İnsan Hayat Sanat Vakfı girişiminin sanat atölyesindeyiz, konuşuyoruz. Benim kalan ömürde hayatın anlamı dediğim çabanın kalbinde sizinle sürekli temas halindeyim. Talep ediyorum ve olumlu yanıtlar alıyorum. Sizin resimlerinizde de e, toplumsal hayat ve e, doğa hep var. Annenizde de vardı, sizde de var bu.
Evet.
Sanata bakışın temelinde bu. E, öyle mi? Benim sanatım diye anlamlı e, ifade edici cümleler neler olur? Neler dersiniz izleyiciye?
Evet, bu de, sanatın bir, bir varoluş aslında, sanatçı kendi yaşam biçimini, e, duygularını açığa çıkarıyor yaptığı sanat eserlerinde. E, Botticelli'nin bir lafı var, ben ondan birazcık resimlerimin çıkışını buluyorum. E, Sanat dünyayı bir kez daha ifade etmektir. Dünyaya benzeyebilir, benzemeyebilir. Benim resimlerim de bu şekilde aslında biraz çıkışı oldu. Biraz ütopik görüntüler görüyorsunuz tuvallerde. Bunlar hayal kurdurmayı biraz amaçlıyorum izleyiciye. Bu dünyaya benzeyen görüntüler var, gerçekten benzemeyen görüntüler var. Bu ikisinin arasında, kurguyla kurgu olmayan arasında gidip gelen resimler. Ama benim iç, iç dünyamı da yansıttığını düşünüyorum. Görmek istediğim, aradığım huzuru, düşünmeye sevk etmeyi insanlara, duygular uyandırmayı, bu iyi ya da kötü olabilir her şekilde insanlarda duygular uyandırması sanatında amacı sanırım bu. Bunları yakalamaya çalışıyor resimlerim.
Ben e, sizinle ilgili düşünürken, e, soracaklarımı notlarken ütopya, rüya, tahayyülü de aldım kavramlar olarak.
Evet.
E, Evet, birebir doğa yok ama bir bir bakış var orada ve bu hissediliyor. E, Yaratan insan, sanat eserinin özgünlüğü biraz da buralardan geliyor. Doğanın tekrarı değil, yani söylediğinden bir bölümün çağımızda, yakın çağlarda daha ağırlık, düşüncenin form buluşu daha çok ağırlık kazanıyor gibi geliyor bana. Ne dersiniz?
Evet, kesinlikle böyle. Ee, onu dünyada bir yaşıyoruz insan olarak, gözlemlediği şeyler var. Sanatçı tabii daha çok gözlemliyor. Onu birçok şeyi içselleştiriyor. E, ama onu e, farklı şekilde yorumlayarak, onu kendi içinde bir özgünlüğe kavuşturarak yansıtıyor. Bende de biraz önce dediğiniz gibi, konuştuğumuz gibi e, hayal var, e, ütopyalar var, görmek istediğim gibi bir dünya var ya da göstermek istediğim gibi bir dünya var ama gerçekte hayatta yaşadığımız dünyadan da iyi bir şeyler alıyorsunuz ve bu bir şeyler düşünmeye sevk ediyor aslında, sevk etmek istiyor.